Merhabalar. Bize Concord model C yedi yüz yetmiş yedi olan on altı gigabayt Concord marka bize desen şifresini unutmuş. Bir de dokunmatiği de değiştireceğiz. Tableti zaten açtık. Arkadaşlar öncelikle buradan bir reset atıyorsunuz. Attığınız zaman tabletinden başlıyor zaten. Biz attık öyle. Desen şifresini unutmuş. Tuşlara bastığı zaman komut yok uyarısı da geliyor zaten. Şimdi göreceksiniz zaten. Eğer sizinki Gmail hesabı da istiyorsa, format attığınız zaman Gmail hesabı da istiyorsa, tuşlara ne kadar bassanız böyle olmaz arkadaşlar. Bunu bilin. Şimdi bunu birlikte yapacağız. Sıra ses açma ve power tuşunu aynı anda basıyoruz. Arkadaşlar yazı geldiği zaman power tuşundan parmağınızı çekin. Komut yok. Sizde böyle olacak arkadaşlar. Ne kadar bassanız bile çıkmaz. Bazı arkadaşlar var bunu yazılımla yapıyor, yazılım da olmuyor. Şimdi biz bunu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz buraya geldik. Biraz önce gelmiyordu. Artık bununla komut yok diye yazmayacak. Hover tuşu. Yes'e bastığın zaman zaten tablet komple sıfırlanıyor arkadaşlar. İşlem bu kadar. Sonra kendiliğinden buraya gelecek. Buraya geldiği zaman demek ki işlem başarılı, başarılı olmuş. Sonra da power tuşuna basıyorsunuz. Tablet açılacak. Açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Çoğu arkadaşlar var, video atmışlar. Yazılım atıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, olmuyor ya da tablet görmüyor. Tablet bir de sıfır. Sadece şifresini unutmuşlar. Bir de dokunmatiği değiştireceğiz. Yeni dokunmatik takıyoruz arkadaşlar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Kesinlikle bir yazılımla olmadı bu. Tablet açılıyor. Açılmasını bekliyoruz. Açıldığı zaman Gmail hesabı istiyor. Ya da desen şifresini istiyordu.
Tiga lima
Her türlü tablet tamiri, tablet dokunmatiği değiştirilir, ekran değiştirilir. Anakart bile tamirini yapıyoruz biz burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Az kaldı zaten. Format attığımız için biraz geç açılıyor. Bırakalım açana kadar. Tablet açıldı. O zaman başlata tıklıyoruz. Türkçe zaten otomatik seçiyor. İstersen wireless şifresinizi girersiniz, isterseniz atlayın. Bak atla yazıyor burada artık. Arkadaşlar atla. Devam diyorsunuz. Size Gmail'e atmıyor. Direkt mi? Saat ayarla, direktmen düz gidin. İlerle ilerle deyin. Atma, örnek bir şey vermeyin. Şimdi değil. Yine de atla deyin. Kabul edin. Tabletimiz açıldı arkadaşlar. Evet, evet açıldı. Şöyle. Buyurun. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Like da atmayı da unutmayın.